Allah'a asi olan kimdir? Eğer asinin cezasını vermezse, muti'in de mükafatını vermezse, bu dünyayı abes halk etmek olur. Geliyor, gidiyor, hayvan gibi olur. Halbuki Cenab-ı Hak abes halk etmekten münezzehdir. Abes halk etmemiştir. Herkes yaptığı amelin cezasını, mükafatını görecektir. İnne rabbeke huve a'lemu bimen dalle an sebilihi ve huve a'lemu bil muhtedin. Onlar hidayete gelenleri de Allah bilir. Bilir yani mükafatını verir. Dalalete olanı bilir yani cezasını verecek. O mevzu bitiyor. Efendim, onların içinde de Yahudi karıştığı için muhaliflerden türlü türlü hilekarlık yaptılar. Yapıyorlar. Mesela bir ayette bunu dinine alet etsinler, halka desinler biz gittik Müslüman olduk. Aradık onlarda doğruluk yoktu. Biz dedi, onun için geldik. Bu vesileyle belki Resul-i Ekrem'le beraber olan iman edenler, zayıf olanları da çevirelim. Yani getir gelince beraber bazıları oradan almak niyet ettiler. Halbuki muvaffak olmadılar o. Burada da bir hile yaptılar. Dediler efendim, biz biraz yumuşak gösterelim. Yani mekruh hile. Zaten bu iki üç ayet mekruh hile hakkındadır. İnsan ne kadar hilekarlık yaparsa kendine yapar. Komşusuna kuyu kazdı mı kendi kuyusuna düşer. Dediler ki biz bir yumuşaklık gösterelim. Hakiki Müslüman olmak değil. Mesela diyelim ki Müslüman olacağız ama biz Kureyşilerin büyüklerindeniz. Sana tabi olanlar da bizden aşağı olanlardır. Biz onlarla beraber olmak bize ağır geliyor. Bir günü bize tahsis et, bir günü onlara tahsis et. O şekilde iman edeceğiz. Yine dediler bize, bizim putlarımız bundan sonra putlarımızın batıl olduğundan bahsetme. Çünkü biz baba ve ecdadımız buna götürmüştür. Biz iman edeceğiz. Yani Resul-i Ekrem'e karşı bir karşı sakın yumuşaklık gösteriyorlar da maksadı bozuk bu şekilde elde etmek. Halık-ı kainat Habibine bildiriyor onların hilesini. Buyurur ki ve felâ tuti'il mükezzibîne. Ey Habibim Ekmeler Resul, onlar yalancıdırlar sözlerinden. Yalancılara itaat etme, dinleme, maksatları bozuktur. Yalan söylerler, iman etmezler. Zahiren gelip bir iman gösterirler ama hakiki değil. وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُوا فَيُدْهِنُونَ. Onların bu yumuşaklık göstermesinden maksatları وَدُّوا severler, temenni ederler. Yani temennu. لَوْ تُدْهِنُوا. Sen de onlara karşı yumuşak gösteresin de kabul edesin. فَيُدْهِنُونَ. Onun için öyle yumuşaklık gösterirler. Yani sana karşı getirirler de böyle yumuşaklık gösterirler, iman edeceğiz diyorlar. Şu bu fakat maksadları seni yumuşatmak ve onların batıl olan mabudatından söz söylememektir.
İnanma onları, yeminleriyle inanma. Ve la tuti kulle hallâfin mehin. Ve la tuti inanma, itaat etme. Kulle hallâfin mehin. Mübalağa ile kesirul half. Batıl üzerine fazla yeminleri mehin olan, hakir olan, bu onların hakir, ahmak insanlardır. Yalandan çok yemin söylerler. Bu onların yalanlarından inanma. Efendim onların başında o zaman Velid bin el-Mugayyere namında birisi vardı ki evlatları da çok, mal-ı serveti de çok. Mekke-i Mükerreme'de ondan daha zengin kimse yoktu. Ve küfürde de başından geliyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme de karşı böyle pis pis akidelerde bulunuyor. Bu yedi sıfatları beyan ediyor Cenab-ı Hak. Yedi sıfat o adamın sıfatlarıdır. Fakat isim beyan etmiyor Kur'an-ı Azimüşşan. Onların hali böyledir. Lakin sebebi nüzûl ayet Velid bin el-Mugayyire'dir. Buyuruyor ki böyle fazla yalancının sözlerini dinleme. Hemmazin meşşain binemim. Hemmaz ayıp, ayıp edici. Halka ayıp söylerler, işaret ederler. Bak neler yapmış. Meşşain binemim. Aralarında nemmamlıkla onun sözünü ona getirmek, onun sözünü ona getirmek, halkı birbirine yakıştırmak halleri budur. Mennâ'in lil hayri. Hayri men ederler. Hayır maldır. Mali hak sahiplerinden men ederler. Mali halalde sarf etmezler. Zekatta, sadakada sarf etmezler. Ashab-ı hak sahiplerine vermekte sarf etmezler. Mu'tedin, mütecavizdirler, zalimdirler. Esimin, halka zalim, nefsine de günahkar insanlardır. Utullin, galizdirler, kalpleri kasi taş gibidirler. Ba'de zâlike zenim. Ondan sonra da zenim, zina evladı, yani babasından doğma değil, başkasına olur da babasına isnat ediyor. Bu Velid bin el-Mugayyere bunlardan idi. Fakat kimse bilmiyordu. Tabii çok zengin, Mugayyere'nin babası oğludur, meydana çıkmıştır. Bunu işittikten sonra kılıcını alıyor, anasına gidiyor bu adam. Diyor ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zina olduğundan haberim yok. Şimdi söylüyor. O adam da yalan söylemez. Bana hakikati söyle yoksa seni öldürürüm diyor anası. Anası hakikati söyle. Diyor ki babanın mali çok. Kendi rüculiyeti yok. Yani aileye temas edecek bir hali yok. Bazı insanlar öyle halk oluyor ya. Bu mal servet elimizden çıkar başkasına gider, evlad yok. Onun için ben onun da rızasını aldık. Bir çoban ile temas ettim. Sen o çobanın ondan hasıl olmuşsun, babasından değilsin. Mucize-i Peygamberi öyle zuhur etti.
En kâne zâ mâlin ve benin. Mal evlat sahibi olduğu zaman içindir bu. Bu Velid bin Mugayyere ve diğer hepsi ekser böyle zenginler mal-ı servet sahibi olduktan sonra oraya varıyorlar. Bunun da mal-ı servet sahibi olduğu için bu derecede varır. Mevlana diyor ki fakir bir firavunu kimse görmemiştir. Firavun olmak için büyük bir servete sahip olmak lazım gelir. Sonra ayette de Allah emrediyor, اِنَّ الْاِنْسَانَ لَيَطْغَى اَنْ رَآهُ اسْتَغْنَى. İnsan fazla istigna, bol, gına, zenginlik hasıl oldu mu tuğyana gider. Tuğyana gider, mal-ı servettir onu tuğyana götürüyor. Mevlana bunu üzüm bir izahatla veriyor. Yılan diyor zehirlidir. İnsana vurur, sakar. Fakat donarsa bir şey yapamaz. Mesela şarkta soğuk zamanlarında görülmüştür çok zaman yılan donmuş. Elinde de alsan bir şey yapmaz, ne yaparsan bir şey yapmaz, taş gibi olmuş. Ne zaman ki sıcağı gördüğü, o zaman meydana gelir. Bunun üzerine bir hikaye naklediyor, üzümdür o. Mal-ı servet de böyledir. İnsan biraz fakir olursa, fakir dediğim hani muhtaç olacak değil, yani hiç geçinecek vaziyetinde olursa, bir fenalık yapmaz, ehli ayarıyla geçindiriyor. Fazla zengin oldu mu, evvela başlar evini beğenmez. Ondan sonra hanımını beğenmez. Ondan sonra semtini beğenmez. Ondan sonra şu bu ahbaplarını beğenmez. Ondan sonra kimsenin sözünü dinlemez, benim diyor. Üluhiyete karşı gidiyor. Üluhiyete ayak basmaktır. Onun için fazla zenginliği temenni etmeyelim. Geçinecek zamanımız oldu mu elhamdülillah diyelim. Çünkü hepsi oradan geliyor. Evet. Ve en kâne zâ mâlin ve benin. Mal-ı evlat sahibi olduğu için bu Resul-i Ekrem'e karşı geldi bu adam. Ve iftiralara başladı, hilekarlara başladı. İzâ tutla aleyhi âyâtuna. Ne zaman ki ayetlerimiz, ayat-ı beyinat, Kur'an-ı Azimüşşan'ın ayetleri okunduğu zaman kâle esâtîrul evvelîn. İnanmaz, bu evvelkilerin sözleridir. Evvelki gelenler bazı uydurma şeyler söylemişler. Bu da onlardandır diyor Kur'an-ı Azim. Bunun hali bu. Kur'an-ı Azimüşşan'a göre göreceği ceza da beyan ediyor ve o yolda olanlar da ana derece cezasını görecekler. Efendim nasıl görecekler? Nereden görecekler? Görüyoruz her gün zengin olur. Bir nimet verdiği zaman bir insana Cenab-ı Hak, eğer o insan isyanda devam ederse, bilsin ki istidraçtır. Cenab-ı Hak bu istidraçla onu tutuyor. Eğer ahlakını değiştirir de temiz şükreder, o yola çevirirse nimet olur. İstidraç da bu şekilde olur.
Derc ediyor, zengin mal veriyor. O aksiyon ne diyor? Cenab-ı Hak mal veriyor. O aksiyon ne diyor? Cenab-ı Hak mal veriyor. Neye benziyor? Kasap kuyuna ot veriyor. Veriyor, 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 çavlasın çünkü kesecek. Allah Celle Celaluhu da istidrac ile o zalimlerin zulmüne nihayet vermiyor birdenbire ki cehennemi doldursun. Böyle olmasa cehennemi nasıl dolduracak? İzâ tutla aleyhi âyâtuna, bizim ayat-ı beyinat okunduğu zaman kâle.